Efendim merhabalar. Bugün tabii çok kıymetli bir ismi Edip Akbayram gibi duayen büyük bir sanatçıyı son söylüyoruz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Maalesef dediğiniz gibi değerli bir sanat adamını, büyük bir müzisyeni kaybettik.
Çok da seveni var tabii, böyle herkes gelmiş durumda değil mi?
Evet. Acımız büyük.
Acımız büyük.
Benim de hemşerimdi.
Evet. Gaziantep'li misiniz sizler?
Gaziantep'liyim.
Doğrudur.
Gaziantep'liyim. Ee, aynı hemen hemen yaşlarımız üç beş yaş büyük fark var.
Artık bu tabii duayen büyük sanatçılarımızdan çok çok az kaldı.
Evet, evet.
Bugün de kendisine tabii rahmetle e, sonsuz oluyoruz. Ramazan mübarek gibi çok önemli bir günde Edip abiyi.
Evet, evet.
Bütün sevenlerden efendim bize size başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani ben şöyle söyleyeyim, on beş yaşından beri ben tanırım. Çocukluğumuz beraber aynı memleketin içerisinde.
Evet.
Beraber geçti sayılır. Ee, tabii bu sanat camiasının içerisinde olduğu için biz uzak kaldık biraz. İstanbul'da işte burada sonradan ben geldim. Dediğim gibi değerli bir sanatçımızdı.
Evet.
Değerli bir ozanımızdı.
Biz de siz hemşehrilerine ve bütün milletimize başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim.
Evet.